Evet efendim, yirmi bir Eylül'deyiz. Bir ekinokstayız. Gün dönümündeyiz. Sonbahara dönen bir noktadayız. Zaten yarından itibaren hava sıcaklıkları azalacak. Mevsim artık sonbahar. Sonbaharın bütün güzellikleri sizin de dünyanızda olsun. Önemli olan tabii ki sağlık ve afiyet. İkinci yarıda zaten sağlık için sporu konuşacağız. Herkes için Spor Federasyonu Başkanı Yasin Bölükbaşı'yla. Programa girmeden önce son dakikada önemli uluslararası bir başarı hukuk derecesi var. Amerika Birleşik Devletleri mahkemelerine dava açmıştı FETÖ'cüler ve Türkiye'deki şirketleriyle ilgili tahkim kararlarını gündeme sokmuştu. Ama ne yazık ki reddedildiler ve hukuki sonuçta Amerika Birleşik Devletleri'nde artık hiçbir hükümleri kalmadığını ifade edebiliriz Türkiye'deki mal varlıklarıyla ilgili. Bir gün gerçekten finansal açıdan FETÖ ele alındığında konular daha iyi ele alınacaktır. Çünkü her bir ilçedeki, ildeki okulların sahipleri bile ayrı kişilerdir. Evet, ilk haberimize başlamak istiyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, evlatlarımızı terör örgütüne kaptırmayacağız dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, New York'taki Yeni Türkevi binasında Türken Vakfı heyeti kabulünde açıklamalarda bulundu. Hükümetlerimiz döneminde yürüttüğümüz gençlerimizle ilgili çalışmalara, gençlerimizin en donanımlı şekilde yetişmesi için her türlü desteği sunduk. Gençlerine sırtını dönen bir milletin istikbali tehdit altında demektir. Vakfımızın gerçekleştirdiği faaliyetler çağımızın vebası olan alanlarda ülkemiz adına önemli katkılar sağlıyor. İster DAEŞ, ister P K K, ister FETÖ olsun bizim terör örgütlerine kaptıracak tek bir gence tahammülümüz yoktur. Bunun için onlar bir çalışıyorsa biz on çalışacağız diyerek şöyle devam etti.
Gençlerine sırtını dönen, onların ruh ve gönül dünyalarının imarı için gerekli özeni göstermeyen bir milletin istikbali tehdit altında demektir. Bu konuda yaşanacak en küçük bir ihmalin ülkemize, milletimize ve elbette davamıza çok ağır faturaları olacaktır. Hükümetlerimiz döneminde yürüttüğümüz gençlerle ilgili çalışmalara bu hassasiyetle yaklaştık. Gençlerimizin kendilerini en güzel, en donanımlı şekilde yetiştirmeleri için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık. Devletimizin kurumlarının verdiği burs ve desteklerden vakıflarımızın teşvik edilmesine kadar her türlü imkanı kendilerine sunduk. Türken Vakfımız da yürüttüğü faaliyetlerle hem kendi gençlerimize hem de ülkemizin ve Türk-Amerikan toplumunun geleceğine yatırım yapıyor. Vakfımızın gerçekleştirdiği örnek faaliyetler, çağımızın vebası olan İslam düşmanlığıyla mücadelemize de önemli katkılar sağlıyor.
Gençlik köprüleri gibi programlar sayesinde ülkemize yönelik ön yargıların kırılmasına sizler yardımcı oluyorsunuz. Bu programın önümüzdeki yıllarda katılımcı sayısının daha da artırılarak sürdürülmesini özellikle temenni ediyorum. İster DAEŞ, ister P K K, ister FETÖ olsun, bizim terör örgütlerine kaptıracak tek bir gencimiz, tek bir evladımız yoktur. Bilerek ya da bilmeyerek bu yapıların ağına düşen, ulaşamadığımız, elinden tutamadığımız her bir gencimizin sızısını yüreğimizde hissediyoruz. Bunun için onlar bir çalışıyorsa biz beş çalışacağız. Onlar bir faaliyet yapıyorsa biz on faaliyet yapacağız. Karşımızdakiler bir gence ulaşıyorsa biz yüzlercesine, binlercesine ulaşmaya gayret göstereceğiz. Ama bu hainlerin, bu mankurt sürüsünün gençlerimizin aklını ve kalbini zehirlemesine fırsat vermeyeceğiz. Her kesimden gençlerimize sahip çıkma konusunda Türken Vakfı'na gönül veren, bu çatı altında çaba gösteren siz kardeşlerime ben güveniyorum.
Cumhurbaşkanı ilerleyen saatlerde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hitabette bulunacak ve orada da aslında yeni dünya düzeniyle ilgili söyleyecekleri olacak. Evet, yeni dünya düzeni derken İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı biliyorsunuz ve İngiltere ile Türkiye arasında ticari anlaşmalar yapılıyor, yeni fırsatlar doğuyor. İşte bu konuda bakın İngiltere'deki iş fırsatları önemli.
Türk-İngiliz ortaklığında kurulan Up Power Limited şirketi Londra ve İstanbul'da teknoloji, pazarlama ve satış ofisleri bulunan, çevrim içi geleneksel satış kanallarında uzmanlaşmış personeli ve on yıllık uluslararası tecrübesiyle büyüyen inovasyon firması olarak dikkat çekiyor. Birleşik Krallık pazarına giriş için tüm altyapı hizmetlerini ve yerel pazar bilgilerini teknolojik verilerle destekleyen Up Power Limited şirketi, Balmi, Aytuğ çorapları ve Super Stacy gibi ihracatta kendini ispatlamış seçkin Türk markalarını Birleşik Krallık pazarına taşıdı. Firmaların ürün grupları ve pazar koşullarına göre farklı alternatif destek paketleri sunan Up Power Limited, Amazon, eBay gibi sitelerde Türk firmalarına hızlıca yer alma ve markalaşma imkanı sağlıyor. Çevrim içi satış olanaklarının yanında bu ülkede yer alan geleneksel zincir mağaza, toptancı ve bayilere de markanın satışı için destek veriliyor. otuzun üzerinde uluslararası firmaya satış desteği verdiklerini belirten Up Power Limited şirketi ortaklarından Oytun Akgündüz, Dünya ve özellikle Avrupa pazarları içerisinde hem yüksek alım gücü hem de pazar büyüklükleriyle Türkiye'den her üreticinin hedef ihracat noktaları arasında bulunan Birleşik Krallığın rekabet ve mevzuat koşullarıyla zor bir pazar olduğunu söyleyebiliriz. İngiltere, Galler, İskoçya ve Kuzey İrlanda'yı kapsayan Birleşik Krallık yaklaşık olarak yetmiş milyon nüfusa ve kişi başına kırk bir bin dolar gelire sahip olup iki virgül yedi trilyon dolar gayri safi hasılasıyla dünyanın en büyük beşinci ekonomisi. Türkiye, Birleşik Krallığın on sekizinci büyük ticari ortağıdır ve Birleşik Krallığın toplam ticaretindeki payı yalnızca yüzde bir virgül üçtür. Rakamlarıyla bu kadar cazip bir ülkeye Türk ihracatçılarının girmesindeki en önemli engeller arasında Birleşik Krallık yerel tüketici alışkanlıklarının, mevzuatının ve rekabet koşullarının diğer Avrupa ülkelerinden çok farklı olması ve gerekli altyapıya sahip olunmadan yapılan girişimleri sayabiliriz. Son dönemde Türkiye'nin üretimde rekabete yönelik hamleleri ve özellikle Avrupa pazarında kalite, maliyet ve lojistik avantajlarını iyi kullanması birçok firmanın daha bu pazara girmesi için yeterli sebep olarak gözüküyor. Biz Up Power Limited olarak hem ülkemize hem de firmalarımıza bu noktada katkı sunmaya hazırız. Şirketimiz ihracat fırsatlarını özellikle Birleşik Krallık pazarına odaklanmış Türk firmalarıyla paylaşmaktadır. Yurt dışına yatırım planlayan firmalarımız bilgi için sıfır iki yüz on altı beş yüz dört doksan doksan dokuz numaralı telefondan ya da up power nokta co nokta u k'den detaylı bilgi alabilirler dedi.
Evet, önemli. İngiltere-Türkiye arasındaki ticaretin daha yüksek seviyelere çıkmasını tabii ki bekliyoruz. Evet, Türkiye Cumhurbaşkanı New York'ta Birleşmiş Milletler'de ama dünyanın her yerinde etki eden gücümüzü görüyoruz. Buradaki mesele kişiler üzerinden değildir. Ülke ve onun lideri üzerinden bakmak hepimizin aslında bir habercilik borcudur ve Kremlin Rusya Erdoğan'ı bekliyor.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya'ya ziyaret hazırlığının yapıldığını bildirdi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, gazetecilere Erdoğan'ın Rusya'ya gerçekleştirmeyi planladığı ziyarete ilişkin açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın Rusya'ya yapacağı çalışma ziyaretiyle ilgili hazırlık yapıldığını belirten Peskov, ikili ilişkilerin başlamasından bu yana en kapsamlı gündem olacak. Bu ilişkiler çok yönlü ve devlet başkanlarının bu bağlamda her zaman konuşacak şeyleri var dedi. Peskov, iki liderin görüşmede Suriye ve diğer bölgesel sorunları da ele alacağını ifade etti.
Evet efendim, e, görüyorsunuz ki Rusya'da Türkiye'yi yakından takip ediyor ve Avrupa Birliği, Rusya-Ukrayna arasındaki kriz noktası, bizi de son derece ilgilendiren Kırım bölgesini Rusya seçimlerine katılmasını kabul etmiyor.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'ın ofisinden yapılan açıklamada Avrupa Birliği'nin Rusya'nın on yedi on dokuz Eylül'deki seçimlerde AGİT Demokratik Kurumlar ve İnsan Hakları Bürosu Uluslararası Gözlem Misyonu'nun boyut ve biçimini ciddi biçimde kısıtlamasından üzüntü duyduğu bildirildi. Seçimler yaklaşırken muhalif politikacılar, sivil toplum örgütleri ve bağımsız medya kuruluşlarının yanı sıra gazetecilere yönelik baskıların da arttığının belirtildiği açıklamada, bunun vatandaşların seçiminin sınırlandırılmasına ve adaylar hakkında tam ve doğru bilgi edinememelerine neden olduğu belirtildi. Açıklamada Avrupa Birliği, Rusya genelinde muhalefet, sivil toplum ve bağımsız sesler için alanın sürekli daralmasından duyduğu derin endişelerini yineliyor. Avrupa Birliği, Rusya yönetimini bu olumsuz gelişmeleri tersine çevirmeye çağırıyor ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca Avrupa Birliği'nin Kırım'ın ve Sivastopol kentinin yasa dışı ilhakını tanımadığı aktarılarak, dolayısıyla işgal altındaki Kırım Yarımadası'nda yapılan sözde seçimleri de tanımıyor ifadesi kullanıldı. Açıklamada şunlar kaydedildi. Rusya'nın Ukrayna'daki Donetsk ve Luhansk bölgelerinin hükümet tarafından kontrol edilmeyen kısımlarını seçimlere dahil etme kararı, Minsk anlaşmalarının ruhu ve hedeflerine aykırıdır. Avrupa Birliği, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğini desteklemeye devam ediyor. Rusya Merkez Seçim Komisyonu, parlamentonun alt kanadı Devlet Duması, otuz dokuz federatif bölgenin parlamentosuyla bazı bölgelerdeki yönetici ve mahalli seçimler için salgını gerekçe göstererek AGİT'in istediği sayıda gözlemci kabul edemeyeceklerini duyurmuştu. AGİT ise gözlemci göndermeyi reddetmişti. Öte yandan iki bin on dörtte Rusya'nın Ukrayna'dan yasa dışı ilhak ettiği Kırım ve Sivastopol'da da seçimler yapıldı. Ukrayna yönetimi Rusya'nın Kırım'da seçim yapmasına uluslararası hukukun ihlal edildiği gerekçesiyle itiraz etmişti.
Evet, bunlar önemli. Kırım'ın, Sivastopol'un statüsüne Türkiye'nin de itirazları var ve bu derecelendirilecek, bu son derece önemli ele alınacaktır. Elon Musk, evet, NASA'nın birçok işini özel sektöre devretmesinin başında SpaceX pastadan önemli pay almıştı ve önemli işler yapmaya başladı Elon Musk. Onu herkes tebrik etti. Bir tek Biden tebrik etmedi. Herhalde hala uyuyor dedi.
SpaceX'in Inspiration dört misyonu sadece üç gün sürmesine rağmen birçok uzay ve havacılık otoritesi tarafından takdirle karşılandı. Bu yüzden Amerikalı milyarder girişimci Elon Musk, başarının Beyaz Saray'dan en azından bir teşekkürü hak ettiğini düşünüyor. Musk, Amerika Başkanı Saint Jude için yüz milyonlarca dolar toplanmasına yardımcı olan en yeni dört Amerikan astronotu kabul etmeyi bile reddetti. Bunun neden olduğuna dair teoriniz nedir sorusuna o hala uyuyor diye yanıtladı. Amerikalı girişimci görünüşe göre şakayla karışık eski Amerika Başkanı Donald Trump'ın Biden için Uykulu Joe lakabına göndermede bulundu. Amerikalı uzay mekiği ve roket üreticisi SpaceX'in ilk defa içinde astronot olmayan Esinlenme dört adını verdiği roket dört özel yolcusuyla dünyanın çevresini üç günde gezmek üzere Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılmıştı.
SpaceX, sıradan insanlar için uzay yolculuğu döneminin başlangıcı olarak nitelendirilen misyon doğrultusunda NASA'nın Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılan Falcon dokuz roketi ile tamamı turistlerden oluşan Dragon kapsülü yörüngeye gönderilmişti.
Evet efendim, son derece önemli bir konu uzay çalışmaları, ülkemizin de bu konuda ilerleme kaydettiğini görüyoruz. Ünal Çeviköz, C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı, Mavi Vatan'la ilgili akla alınmayacak sözler edince Cihat Yaycı Paşa tabii ki çok önemli konuşmalar yaptı. Biz de Cuma günü Cihat Yaycı Paşa'yı burada ağırlayacağız, onu ifade edelim. Cihat Yaycı Paşa'nın bu söyledikleri dün televizyon ekranlarındaydı. Ünal Çeviköz'ün artık parti için, ülke için bir sorun olduğu söyleniyor. Buna Aslı Baykal da tepki gösterdi.
C H P Dış Politikalardan sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı Ünal Çeviköz'ün skandal açıklamalarına eski Genel Başkan Deniz Baykal'ın kızından sert tepki geldi. Aslı Baykal, Mavi Vatan diye bu iki yüz mile kadar uzanan alanı da kendi egemenlik alanınız olarak görürseniz o zaman saldırgan ve yayılmacı bir algı yaratırsınız diyen Çeviköz'e yanıt verdi. Aslı Baykal sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunları ifade etti. Mavi Vatan emperyalizm değil, hakkına hukukuna Akdeniz'de sahip çıkmaktır. Buralarda vatandır demek. Yunanistan'ın bu kadar saldırgan olduğu, hukukumuza el attığı bir ortamda Mavi Vatan söylemini düşmanlık yaratıcı, saldırganlık gibi sunmak ana muhalefet için olacak iş değil dedi.
Evet, gördüğünüz gibi kendi partisinden, düşüncesinden insanlar da ne kadar absürt düşündüğünü gösteriyor ve söylüyorlar artık. Bir de isyan ediyorlar. Evet, Türkiye'de fiyatlarla ilgili, faiz zamlarla ilgili birçok alanda tepkiler var. Ama yemek kampanyalarında da bu işin aslında bir oyun olduğu, indirimli yemek diye size daha pahalı yemek sattıkları ortaya çıktı.
Türkiye'nin önde gelen bir yeme içme uygulamasında yapılan indirim yağmuru adı altındaki kampanyada fiyatlara önce bindirim sonra indirim yapıldığı ortaya çıkarıldı. Kebapçısından balıkçısına, yöresel lokantalardan fırınlara kadar kendisine yapılan şikayetleri inceleyen reklam kurulu, altı firmanın uygulama üzerindeki reklamlarını durdurdu. Kurul firmaların oyununu şu sözlerle ortaya çıkardı. Ürüne ilişkin indirim öncesi fiyat bilgisinin tüketicileri yanıltıcı nitelikte olduğu, dolayısıyla söz konusu indirimli satışa ilişkin tanıtımlarla ürünün satış fiyatında gerçekte olduğundan daha fazla indirim yapıldığı izlenimi oluşturularak tüketicilerin aldatıldığı değerlendirildi. Kurul, bir lokantanın satış reklamında tavuk kanadı uygulama üzerinden yüzde elli indirim iddiasıyla altmış lira yerine otuz liraya sattığını, ancak bu ürünün lokantanın kendi menüsünde yirmi yedi lira olduğunu belirledi. Yine tavuk şişin elli sekiz lira yerine indirimli olarak yirmi dokuz liraya satıldığını, ancak yine kendi menülerinde bunun fiyatının da yirmi beş lira olduğunu tespit etti.
Kurul, bir balık lokantasının ise uygulama üzerinden hamsi tavayı yüzde otuz beş indirimli olarak seksen iki lira doksan kuruş yerine elli üç lira seksen dokuz kuruşa satışa sunduğunu, ancak yine bu ürünün lokantanın kendi menüsünde elli dört lira olduğunu ve indirimin sahte olduğunu tespit etti. yüzde elli indirimle otuz liraya satıldığı ileri sürülen tavuk kanadının lokantada yirmi yedi lira olduğu belirlendi. yüzde elli indirimle yirmi dokuz liraya satıldığı iddia edilen tavuk şişin menüde yirmi beş lira olduğu tespit edildi. yüzde otuz beş indirimle elli üç lira seksen dokuz kuruşa satıldığı belirtilen hamsi tavanın lokantanın menüsünde elli dört lira olduğu ortaya çıktı.
Evet, görüyoruz ki bir takım oyunlar oynanabiliyor, rakamlarla oynanabiliyor ama bunlar hep tespit edilecektir. Otomotiv satışlarında da bayiler sıfır araçlarda elimizde araç yok diyerek Ö T V indirimleriyle ilgili araç bulamıyoruz demişlerdi ama İzmir'de bir takım görüntüler işin başka boyut olduğunu gösterdi.
Sıfır araç tarafında gerçekleştirilen Ö T V indirimini fiyatlara yansıtmayan bayilere yönelik Ticaret Bakanlığı müfettişleri harekete geçerken, sosyal medyada dolaşan bir görüntü ise kafaları karıştırdı. on sekiz Eylül'de İzmir'de çekildiği öne sürülen görüntülerde bayilerde bulunmadığı belirtilen aynı Honda'ya ait yüzlerce model sıfır aracın bir arazide yan yana sıralanmış halde bekletildiği görülüyor. Bu görüntüler olay oldu. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, bir otomobil bayisinin stok yaptığı iddiasına ilişkin yetkililerin ilk incelemeyi gerçekleştirdiğini ve söz konusu araçların kiralanmak üzere bekletildiği bilgisinin verildiğini belirterek, söz konusu işlemin muvazaalı yani usulsüz olup olmadığı detaylı olarak incelenmektedir dedi. Muş, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, bir araç bayisinin stokta sıfır kilometre araç kalmadığını iddia etmesine rağmen bayiye ait boş bir tarla içerisinde yüzlerce otomobili tuttuğuna ilişkin bazı görüntülerin sosyal medyada ve haber sitelerinde yer aldığını belirtti. Söz konusu olayla ilgili derhal müfettiş görevlendirilmesi yapıldığını bildiren Muş şunları kaydetti. Bayi tespit edilmiştir. Yapılan ilk incelemede sıfır kilometre iki yüz otuz dokuz aracın kiralanmak üzere bekletildiği bilgisi alınmıştır. Söz konusu işlemin muvazaalı yani usulsüz olup olmadığı detaylı olarak incelenmektedir. Bilindiği üzere Ö T V matrah değişikliği sonrası indirime giren araçların satışıyla ilgili vatandaşlar Haritası orta vadeli programda da gıda politikalarının fiyat istikrarını sağlamada öncü rol oynayacağı vurgulanarak atılacak adımlar sıralandı. Fiyat İstikrarı Komitesi arz yönlü ve yapısal sorun alanlarına odaklanacak ve uygulanacak politikaların koordinasyonunu sağlayarak etkinliği artıracak. Piyasada sağlıklı fiyat oluşumuna katkı sağlamak amacıyla başta gıda fiyatlarına yönelik erken uyarı sistemi olmak üzere büyük veri ve veri analiz sistemleri oluşturularak etkin şekilde kullanılacak. Gıda arz güvenliğini sağlamak ve fiyat istikrarını korumak amacıyla tarım arazilerinin korunması ve etkin kullanımı çalışmalarına devam edilecek. Tohum, gübre, yem, ilaç ve mazot gibi girdi maliyetlerinin yanı sıra finansman yükünü hafifletici, teknoloji odaklı dönüşümü sağlayıcı programlar uygulamaya konulacak. Gıda fiyatlarında aracılık maliyetlerini düşürecek olan halk yasası da meclise sunulacak. Gıda bankacılığı ile ilgili düzenleme otuz bir Aralık'ta tamamlanacak. Yeni sistemle tarımsal üretimde arz eksiği olup olmadığı ürün bazında zamanlı bir şekilde tespit edilecek. Fiyat izleme sistemiyle tarımsal ürünlerin fiyatlarındaki hareketler belirlenecek. Arz izleme sisteminden gelen verilere göre yurt dışı fiyatlar diğer yapısal unsurlar tasnif edilerek gıda ürünlerinin fiyatlarına yansımadan tedbir alınacak.
Evet, son derece önemli. Bu ülkenin en önemli meselesi fiyatlandırma. Fiyat son derece önemli bir nokta ve fiyatlandırmanın da tabii ki bir matematiği, bir ekonomi bilimi var. Bunu Türkiye'de artık görmek istiyoruz. Halkımız da bağışıklık sistemi için özellikle iyi gıdaya iyi fiyatlarla ulaşmak istiyor. Evet, Türkiye'nin liderlerini program başında da söyledik. Türkiye'yi yurt dışında temsil ederken tabii ki arkasında olmak gerekiyor. Haberciliğin özü de bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün İslam dünyası üzerinde çok büyük bir etkiye sahip. Tıpkı Abdülhamit'in yaptığı gibi, tıpkı Mustafa Kemal'in Cezayir'de her ölen askerin göğsünden resminin çıktığı gibi. Bakın işte Amerika Birleşik Devletleri'nde toplantıda New York'taki imam neler söylemiş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi tarafından The Manhattan Center'da düzenlenen Daha Adil Bir Dünya Mümkün konferansına katıldı. Konferansta konuşma yapması için sahneye davet edilen New York Brooklyn Takva Mescidi kurucu imamı Siraj Wahhaj, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgüler yağdırdı. Kendisine ayrılan süreyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bırakmak istediğini belirten İmam Wahhaj, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben şöyle konuştu. Sayın Başkan, bana ayrılan süreyi size bırakıyorum. Sayın Başkan, siz seksen üç milyonluk Türkiye'yi yönetmek gibi muazzam bir iş yapıyorsunuz. Muazzam bir iş, çok büyük bir iş. Türkiye dünyada en fazla nüfusa sahip olan on dokuzuncu ülke. Dolayısıyla büyük bir iş başarıyorsunuz. Benim görüşüme göre siz tüm dünya Müslümanlarının liderisiniz dedi.
Evet, bu kadar önemli. Biz liderlerimizi ve ülkemizi yurt dışında prestij sahibi yapmak zorundayız ve bunu da anlamak tabii ki haberciliğin temel noktası. Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'un tam göbeğinde ve çok önemli bir yerde kalbinde yükselen bir Türk evi açıldı.
yüz yetmiş bir metrelik bir gökdelen. Türkiye'nin dünyada bayrağını diktiği en yüksek bina. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu muazzam yapının açılışını yaptı. kırk beşinci ve kırk altıncı caddenin kesiştiği United Plaza'nın karşısında yükselen o Türk evi kırk bin metrekareye oturan gökdelen tümüyle tamamlanmış. Her şey hazır. Açılış nedeniyle binanın çevresinde Amerikan polisi çok ciddi bir önlem almış. İçeride de bizim korumalar kuş uçurtmuyor. Aslında New York'ta gece olmuyor. Gökdelenler öylesine aydınlatıyor ki çevreyi. Neonlar, parlak ışıklar, dev reklam panoları, gökdelenlerin gövdelerinden yansıtılan ışıklar. Bizim Türk evinin yüz yetmiş metrelik gövdesi de gece işte öyle parlıyor. Gurur duyacağımız bir bina inşa edilmiş. Geziye katılan bir bakan şöyle özetliyor. Bu bina Türkiye'nin dünyada yükselen itibarı gibi New York'ta yükseliyor. Gerçekten de bizim Türk evi Birleşmiş Milletler binasının karşısında Devler Ligi'ndeki yerini almış. Türkiye'ye yakışmış. Bir bakıyorsunuz çaprazında Fransız evi, öteki köşede Alman evi, İngiliz evi, Birleşmiş Milletler binası, gelişmiş ülkelerin görkemli binaları, dev markaların binaları, ezik büzük, derme çatma bir yerde değil. Tam oradayız işte. İnsan derin bir nefes alıyor. otuz iki katlı yapıda Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği ve New York Başkonsolosluğu var. iki yüz kişilik auditorium, toplantı ve sergi salonları var. Üst katta lojmanlar, lale şeklinde gökyüzüne yükseliyor. Türk Evi binasının projesinin mimarı Jonathan Stark, uzun süre Türkiye'de Selçuklu yapılarını incelemiş. Böyle tamamlanmış bina, gece ışıklar içinde yükselirken Manhattan Downtown'dan Long Island'a kadar görülüyor. Türk Evi'nin böylesine önemli ve değerli bir noktada olmasının ardında Türk dış politikasının önemli bir ismi var. İhsan Sabri Çağlayangil'in vizyonu. Bina bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Çağlayangil'in katkılarıyla I B M'den satın alınıyor. Şimdi maddi manevi değeri için paha biçilmez. Meslek yaşamımda dünyanın pek çok yerinde Türk büyükelçilikleri gördüm. Osmanlı'dan kalan konaklar, yeni yapılar. Ama New York'taki bu Türk evi nesillere gurur verecek bir eser olmuş. Çağlayangil'in yıllar öncesinden gelen öngörüsü ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vizyonu. Emeği geçen kim varsa helal olsun.
Evet efendim, bu kadar önemli. Bu arada şehitlerimiz ve gazilerimiz tabii ki önemli. on sekiz Eylül Gaziler Günü'ydü ama yaşayan ve hizmetini yapan bürokratları da ayrı değerlendirmek gerekiyor. Kastamonu Bozkurt'ta, Giresun'da, Elazığ'da vali yardımcılığıyla çok büyük hizmetler yapan Murat Atıcı'yı da anmak gerekiyor. Ailesine e, kusura bakmayın sürekli görevlere koşturuyoruz denildiğinde vatan sağ olsun demiştirler. Bu son derece önemli ve Nevzat Taş'tan da Beypazarı'nın yapılanmasında da Kurtalan'a terör girmemesinde de etki eden yine bürokratlarımızdan önemli isimlerdendir. Onları da unutmamak gerekiyor. Bu arada seçim sistemi çalışmaları devam ediyor. Büyük şehirlerde on iki vekilli bölgeler oluşturulması öneriliyor. Bakalım çalışmalar hangi noktaya gidecek? Bu arada Şahin Mengü'nün ölüm haberi var. Tabii ki Allah herkese rahmet eylesin ama iki buçuk yaşında okuma yazmayı öğrenen ve Gazi Mustafa Kemal'i çizgi romanlarla anlatacak Yalın Alpay'ın önünü keserken o ceberrut yapıyı da yapmamak lazım. İnsanların, gençlerin önünü açmak son derece önemli. Lapseki Gelibolu arasında Çanakkale Köprüsü'nde Ulaştırma Bakanı Kedi yolundan Asya'dan Avrupa'ya geçiş yaptı. Çok az bir süre kaldı. Bu önümüzdeki Mart'ta Çanakkale Zaferi'nde köprü açılacak. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan bir demeç var. Akbaşoğlu, İYİ Parti, C H P ve H D P'nin birlikte hareket ederek adeta İmralı'yı meşrulaştırmaya çalıştığını söyledi. Onlar adeta yamalı bohça ittifakını oluşturuyorlar diye de ifade etti. Bu arada Twitter'a bakıyoruz efendim, hemen altı yüz elli lirayla Sayın Veli öğrencinizin çöktü ve AK Parti giderse ne olacak Türkiye gündeminin öne çıkan Twitter başlıkları ve e, iOS on beşte teknolojide öne çıkan gündem. Ve ikinci yarıya gidiyoruz. İkinci yarıda hayatın gündemi bir olmak, sağlıklı olmak, iri olmak, diri olmak. Herkese spor yaptırmak gerekiyor. Herkes için Spor Federasyonu Başkanımız Sayın Yasin Bölükbaşı ile birlikte olacağız.
Eko Mimari, M S Eko Yapı İnşaat Limited Şirketi'nin sunduğu Merkez Ankara devam edecek.